Genel izleyici için uygundur.
Böbrekler vücudun genel işleyişi için hayati öneme sahiptir ve böbrek sağlığını korumak genel sağlığımız için oldukça önemlidir. Peki böbrek taşı nedir ve neden olur?
Böbrek taşı idrar yollarında gelişen tuz ve minerallerden oluşan sert cisimlerdir. Bölgesel, çevresel ve genetik faktörler riski oluşturmaktadır. Özellikle sıcak bölgelerde, Adana, Mersin gibi bu bölgelerde daha fazla taş hastası görmekteyiz. Bunun da nedeni aşırı sıcak olmasından kaynaklı sıvı kaybı ve buharlaşma gelişmekte vücudumuzda. Bu da yoğun idrar olacağından dolayı mineraller daha fazla idrar yollarında birikir ve taşa sebep olur. Ailesinde taş hastalığı olan kişiler maalesef daha fazla taş riskiyle karşı karşıyadır.
Böbrek taşı belirtileri taşın boyutuna, yerleşimine ve idrar yollarında neden olduğu tıkanıklığa bağlı olarak değişir.
Hastalar en fazla ağrı şikayetiyle hastanelere başvurur. Ağrının yanında bulantı, kusma, idrarda kanama, bazen de eğer enfeksiyon eşlik etmişse halsizlik, ateşlenme şikayetiyle karşı karşıyadır. Ultrason yapıyoruz. Ultrasonda eğer şüpheli bir taş ya da bir böbreklerde, kanallarda bir genişleme söz konusuysa ikinci aşamada tomografi çekerek tomografide taşın yeri, büyüklüğü, cinsi hakkında bilgiler edinilir ve buna göre tedavi planı yapılır. Son yıllarda gelişen teknoloji sayesinde özellikle ürolojide büyük gelişmeler yaşanmıştır. E, görüntüleme yöntemleri ve minimal invaziv işlemler çok fazla ürolojide kullanılmaktadır. Lazer teknolojisi çok fazla gelişmiştir. Biz bunların tamamını e, bu taş ameliyatlarında kullanabiliyoruz. Hiçbir kesi cerrahi yapmadan, kanama yapmadan bu hastalıkları, bu taş hastalığını tedavi edebiliyoruz. Böbrek taşımız küçükse öncelikle doğal yolla düşürmeye çalışıyoruz. Özellikle beş milim altındaki taşlar kendi kendine düşebilmektedir. Bunun için bazı sıvı desteği ve bazı egzersizler, kanal genişletici ilaçlar kullanıyoruz. Ancak büyük olan taşlarda endoskopik cihazlarla bu taşları tamamen kırma ve temizleme şansımız vardır. Böbreklerimiz hayat organlardır. Böbrek içinde oluşan taşları ihmal etmeyelim. Mutlaka sağlık merkezlerine başvuralım. Hekimlerimize güvenelim. Son yıllarda gelişen teknoloji artık bu taşların kolaylıkla temizlenmesini sağlamaktadır.